Evet dostlarım, herkese merhaba. Biz neredeyiz? Bizim sancılı süreçlerimiz oldu arkadaşlar. Biz evlat kaybettik, evlat aldık, getirdik. Onlara bağlanma, alışma süreci derken evlatlarımızla iyi kötü Allah'a şükür bağlantımızı kurduk. Şimdi elimizde ne mi var arkadaşlar? Hep beraber görelim. Bu arada köpeklerimin ırkı, cinsi hakkında fazla bilgi vermeyeceğim. Zaten bütün evlatlarımızın tarımda kaydı var. Bizden, bizim köpeklerimizden rahatsız olan yavşak şerefsiz kalsın da şikayet edebilir. Yolunuz açık olsun diyelim. İki kısma ayırdım arkadaşlar evimi. Alt katta kuzularım, üst katta boğalarım var. Şimdi ilk başta kuzularımla tanışacağız. Ondan sonra boğaların yanına çıkacağız. Ondan sonra düzenli çektiğimiz videolarımız var. E, bu evlatlarımızla videolarımıza devam edeceğiz. Hadi girelim kuzuların yanına. Ana benim boğalarım mı lan buradaymış?
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.
Ee, bu bağı yakalayamayana kadar arkadaşlar e, video çekmiyoruz. Çünkü biz video çekmek için çekmiyoruz. Burada kim mi var? Kızımız var burada. Simba dur dur tamam, bir şey yapmıyorum yapmıyorum. Bir dur dur. Burada Cevriyemiz var arkadaşlar. Trimerli. E, şu anda Türkiye'de teklerden ilklerden o da. Benim asıl can oğlum benim. Gel kralım gel. Gel. Benim kralım arkadaşlar Simba. Ben bu çocuğa var ya öyle bir bağlıyım ki böyle bununla yatıyorum, bununla kalkıyorum. Baba lan bu. Baba lan bu. Lan baba lan bu. Lan baba lan. Allah. <laughs> Evet arkadaşlar. Cevriyemiz, Simba'mız. Gel bakalım. Allah lan bu. Bu arada ikisi de oyuncudur. Bekleyin. Hey, hey. Otur. Bekle. Biliyorsunuz Simba. Sos aferin oğluma benim. Simba sosyalleşme ve eğitim sürecindeydi. Oğlumuzun eğitimi devam ediyor. Sosyalleşme. Oh babacığım. Aynı zamanda arkadaşlar bu türler acayip derecede oyuncular. Allah bu. İşte benim için arkadaşlar hani elimi ısırmayın. Biz işin video kısmı bize hayatımıza sonradan eklendi. Biz bunlarla böyle e, zaman geçirmeyi seviyoruz, eğlenmeyi seviyoruz çocuklarımızla. Değil mi oğlum? Değil mi Simbam? Gel bakayım babaya. Aslan lan bu. Kaplan lan bu. Babasının yakışıklısı lan bu.
Ben buna böyle sarıldığım zaman benim ruhum tazeleniyor arkadaşlar. Anladınız mı? Devriye sosyal olduğu için arkadaşlar fazla yüklenmedim. Simba çok aşırı eğitime ihtiyacı vardı. Eğitimlerimiz biraz daha aferin benim oğluma. Aferin lan babama benim lan. Lan bu baba lan. Lan bu kaslı çocuk. Bu arada şöyle bir iddiada bulunabilirim. Simba Türkiye'deki en düzgün köpeklerden biri de, diyebilirim. Niye diyebilirim? Çünkü Türkiye'de artık çarpık çurpuk köpek görmekten hani benim gözlerim yoruldu. Yani Simba'yı biraz daha sosyalleştirirsem zaten yarışmaya da sokacağım. Hep birlikte hani iddialarımın neden yani gerçekçi olduğunu göreceksiniz zaten. Hani ben boş konuşmuyorum birader, öyle söyleyeyim. E, bu çocuk çok orijinal. İstanbul'da Selahattin Bully Kennel Goku'nun oğlu Simba. Şimdi boğalarımızın yanına geçmeden bunlarla bir tane oynayalım. Boğalarımızın yanına geçelim. Bekle. Cevo al. Cevo al. Aferin Cevo. Cevo alamıyor, daha küçük, ağzı küçücük ama Simba. Al lan Simba onu. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Aferin lan. Aferin sana. Hey bırak. Bırak. Bekle. Simba hayır. Simba hayır. Hayır. Simba hayır. Almıyorsun. Hayır. Aferin benim oğluma. Bir, iki, Simba. Al onu. Aferin lan. Tamam. Hey bırak. Hey bırak. Hayır. Aferin benim babama. Sinirini anlık olarak artık geçirebiliyorum Simba'nın. Mutluyum, gururluyum. Geçelim boğaların yanına. Kız dur Cevo bir dur. Donumu monumu dur. Yolu açın lan. Lan yolu açın lan. Lan yolu açın lan. Ala lan. Lan dur deve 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 dur lan. Noçi benim yadigarım arkadaşlar. Terliyim. Eşek sonrası bak. Ay. Bak dur lan. Püh. Başını ye mi? Evet dostlar. Ee, Noçi benim yadigarım. Ee, kralımın yadigarı. Kralla birlikte kısırlaştılar. Bu paçayı kurtardı. Şef arkadaşlar. Tanımayanlar için koca oğlan. Bak vallahi bağlarım seni ha. Bekle otur. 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 Allah'ım ya Rabbim hayvan. Hayır otur. Bekle. Bekle. Aferin Noçi'ye. Anan.
Ne bu hareketler? Ne ne hey hey hey. Ne bu hareketler? Şşş, bırak. Şşş, bırak. Şef. Çok büyük oğlum bu lan. Hayır, hayır. Aferin Noçi'ye gel. Evet. Aferin Noçi'ye. Aferin Noçi'ye el koydu olaya. Benim kızım işte. Ben Noçi'yi, aferin benim ballı kızıma benim. Noçi verme ona. Noçi'yi bu yüzden tuttum işte arkadaşlar. Çok düşünceli bir köpek. Baktı ki ben zorlanıyorum. Hemen araya girdi. Ya var ya şu köpek var ya, yemin ediyorum benim gözümde milyonluk trilyonluk köpeklere bedel. Niye? Abi benim parçam parçam. Tamam kızım çekilin bakayım. Çekil. Noçi çekil. Şef bırak. Şef hayır. Şef hayır. Noçi verme ona. Noçi verme ona. Noçi al ondan. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Ya oğlum büyüklük büyüklük boş muhabbet. <laughs> Çekil terliklerimi. Aferin lan Noçi'ye. Aferin benim kızıma. Tamam tamam yeter, almıyor almıyor. Tamam almıyor almıyor. Noçi'yi niye tuttuğumu anladınız mı dostlar? Kralımın yoldaşı. Kral bana giderken bıraktı. Bir şeyler de olsa bıraktı. Benim kızımı bıraktı benim. Benim ballımı bıraktı benim. Tamam heyecan yapma, heyecan yapma gel. Tamam takdir ettim seni gel. Ee, aferin Noçi, aferin benim kızım. Allah. Noçi al. Al onu Noçi, verme ona. Aferin. Tamam hayır hayır. Noçi hayır tamam. Noçi. Tamam aldık biz aldık tamam. Şef çekil. Şef sen çekil. Sen çekil. Görüyorsunuz değil mi? Kral bana nasıl bir yoldaş bıraktı? Nasıl eğitti? Tıpkı kendi gibi. Babasını e, itaatkar, babasını anlayan, babasının dilinden anlayan muhteşem bir kız bıraktı kral. Eğitti onu, yonttu duygularıyla, kavga etmeden sadece benim gibi eğitimle, bilgiyle işi çözebileceklerini öğretti arkadaşlar. Köpek sevgisi bu ya. Ne oldu, maçan yemiyor mu? Bekle, hayır. Tamam Noçi, tamam yeter Noçi. Noçi. Tamam. Bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor vallahi. Noçi al. Noçi al. Tamam tamam tamam. Noçi senin senin. Tamam senin senin. Çekil lan. Çekil. Tamam lan. Erkek Fatma'm benim. Tamam. Tamam ballım. Senin o. Tamam. Hayır. E, Noçi'ye gücüm yettiği için e, korkmuyorum. Şefte e, Noçi dişi için kavga moduna girmiyorlar. O yüzden rahatça takılabiliyorum. Hani lan benim kızım. Evet dostlar, Pitbull Krallığı bu durumda. Evlatlarımız burada. Kuzular, boğalar. Yarın öbür gün kuzularla boğaları tanıştırırız. Birlikte gezdiririz. Videolar gelecek yakında. Var mı isteğiniz? İsteğiniz varsa yazın yoruma. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeniyorum, unutmuyoruz canlar. Bay bay.